Sabahları yatağından fırlıyordu. Günler yetmiyordu ona. Konuşmalar hızlı, fikirleri sınırsızdı. Kendisini durduramıyordu. Her şey harika gidiyordu. Ta ki çökene kadar. Psikiyatristler bu durumu uzun süre anlamakta zorlandı. Ama sonra beynin kimyasal dengeleriyle ilgili bir ipucu buldular. Bipolar bozukluk. Bir gün kendini süper kahraman gibi hissettiren, ertesi gün yerinden kalkamayacak kadar ağırlaştıran bir zihin hastalığı. Araştırmalarda görüldü ki bu hastalık sadece ruh halini değil, karar verme yetisini, ilişkileri ve yaşam kalitesini de ciddi şekilde etkiliyor. 2000'li yıllarda yapılan bir çalışma, bipolar bireylerin beyinlerinde duygu düzenlemeden sorumlu bölgelerde yapısal ve kimyasal değişimler olduğunu ortaya koydu. Bu bir kişilik sorunu değil, bu bir beyin rahatsızlığı ve kontrol altına alınmadığında her şey uçlarda yaşanıyor. Peki ya sen hiçbir sabah kalkıp kendini yenilmez hissettin mi? Ya da ertesi gün aynı yatağın içinden çıkmak imkansız geldi mi? Belki de bir zihin sadece dengesiz değil, yardım bekliyordur. Daha fazla içerik ve daha fazla gelişim için beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.